Namaz müminin miracıdır. Dolayısıyla bu namaz içerisinde bu bilinç ve şuur içerisinde olmamız gerekir. Rabbimizle konuştuğumuzun bilinci ve şuurunu taşıyalım. O bilinç içerisinde namazımızı eda edelim inşallah. Vaktinde kılmaya gayret edelim. Şeriat ahkamları bütün müminleri, Müslümanları bağlar. Şeriat ahkamı dediğimiz nedir? Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de Müslümanlara, müminlere yaptığı, emrettiği hitaplarıdır. Şunları şunları yapın diye emrettiği, şunları şunları yapmayın diye nehyettiği hükümlerin hepsine biz diyoruz ki şeriatın ahkamları, hükümleri. Bu konu fıkıh konusudur. İlmihal dediğimiz ilmihal bilgisidir. Bir Müslüman, bir mümin öncelikle bu şeriatın ahkamlarının neler olduğunu, yani Allahu Teala'nın bize yapmamız hususunda emrettiği, yapmamamız hususunda nehyettiği hükümlerin neler olduğunu öğrenmemiz, bilmemiz gerekir. Ki bu hükümleri yerine getirerek ancak biz Allah'a karşı kulluğumuzu ifa edebiliriz. Şeriatın hükümlerini bilmez isek Allah'a karşı yaptığımız kullukta da o derece nakıs, eksik kalmış oluruz. Layıkıyla kulluğumuzu yerine getiremeyiz. Dolayısıyla bir Müslümanın öncelikle öğrenmesi gereken konular şeriatın ahkamı, hükümleri dediğimiz ilmihal bilgileridir. Hepimiz bu ilmihal bilgilerini güzel, detaylı bir şekilde bize yetecek kadar, yani ibadetlerimizi Allah'ın emrettiği, bizden istediği şekilde yerine getirecek kadar bu bilgileri edinmekle mükellefiz. Bu bizim üzerimize farz olan bir durumdur. Şeriatın hükümlerini bilmek ve onları yaşamak üzerimize farz olan bir durumdur. Dolayısıyla inşallah Ramazan ayı içerisinde bu çarşamba günü yapacağımız sohbetlerde şeriatın hükümleriyle alakalı mevzulardan giriş yapacağız dedik. Şeriat ahkamıyla alakalı bu mevzuları detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Öncelikle bu şeriatı yaşamamız, bilmemiz ve yaşamamız gerekir. Ve bu şeriatın hükümlerini bildikten sonra Allah'a yakin elde etmek, Allah'a daha sevimli kul olabilmek yollarını arayacağız. Kutsi hadiste Allahu Teala buyuruyor ki, kulum farz ibadetlerini yerine getirdiğinde ben o kulumu çok severim. Daha sonra bu kulum nafilelerle iştigal etmeye başlar. O kulumu öyle severim ki artık o kulumun gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurum. Evet, biz farz ibadetleri yerine getirdiğimiz zaman Allah'ın sevdiği kulları arasına girmiş oluruz. Allah'ın bize farz kıldığı şeriat hükümleri diye emrettiği ibadetleri yerine getirdiğimiz zaman. İşte bunun ötesinde nafilelerle iştigal edersek müminlik dediğimiz, tevhid ehli olmak dediğimiz, İhsan sahibi mümin olmak dediğimiz mertebelere ise ancak bu farz ibadetleri yerine getirdikten sonra nafilelerle iştigal etmek ile varabiliriz. Dolayısıyla Allah'a farz olarak kulluk ibadetlerini yerine getirdikten sonra nafile ibadetler dediğimiz ibadetlerle iştigal etmeye başlarsak Allah'a daha da sevimli gelen kullar sınıfına girmiş oluruz ki ondan sonra diyor Allahu Teala ben o kulumun, işte o nafilelerle iştigal eden kulumun gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurum. Demek ki Allah'a yakin elde etmek iddiamız varsa, gayemiz varsa, amacımız varsa, Allah'ın sevdiği kullarından olmak istiyorum diyorsak, Allah'ı bilmek, tanımak istiyorum diyorsak, yaptığımız öncelikle farz ibadetleri Allah'ın emrettiği şekilde yerine getirip daha sonra nafilelerle iştigal etmemiz gerekiyor. Bu nafileler her şeyde, namazdaki nafileler, oruçtaki nafileler, sadakadaki nafileler, zekattaki nafileler, yani her alanda farz olan tüm ibadetlerin nafilesi de vardır. Bu manada bütün nafilelerle de iştigal etmemiz gerekir ki Allah'a yakin elde edebilelim. Onun için özellikle bunu belirtiyoruz. Şeriat bizi bağlayıcıdır. Resulullah Efendimiz getirmiş olduğu şeriatın hükümlerinin hepsini harfiyen yaşamıştır ve bize de bunları yaşamamızı emretmiştir, tavsiye etmiştir. Eğer ki Müslümanım, müminim diyorsak, Allah'ı bilmek, tanımak yolunda gayretimiz var diyorsak, şeriatın hükümlerini harfiyen yerine getirmemiz gerektiğini de bir defa bilelim. Namaz olmadan Allah'ı ben bilme yolundayım, tanıma yolundayım, İşte şöyle kitaplardan şu bilgileri edindim veyahut da şu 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 zevkleri yaşıyorum. Ben Allah'ı biliyorum, tanıyorum. O namaz işte şeriatın emri avamın yapması gereken hadiselerdir, işlerdir. Biz artık oraları aştık. Biz artık idrakimizde, şuurumuzda daimi namazdayız. Her an Allah ile beraberiz diye iddia edenlerin iddiasının hepsi yalandır, boştur. Böyle bir şey yoktur. Eğer Allah'ı bilmek, tanımak adına böyle bir şey nasıl olabilir? Resulullah Efendimiz hiç şeriatın hükümlerinden taviz verdi mi? Hiç namazını kılmadığı zaman oldu mu? Görüldü mü? Bize ulaşan bilgilerde, kaynaklarda, Resulullah Efendimizin hadisi şeriflerinde, Ehlullah'ın bize ulaşan, itibar ettiğimiz kaynaklarında hiçbir şekilde böyle bir hadiseye rastlanılmamıştır. Resulullah Efendimiz tamamen şeriata uygun bir yaşantı içerisindedir. Bütün hadisi şerifleri şeriatın korunması, yaşanmasına dairdir. Hal böyleyken bunun dışında bir iddiada bulunan varsa bir defa böyle iddiada bulunan insanın hiçbir sözüne itibar edilmez. Bu net bir şekilde anlaşılsın.
Muhyiddin İbn Arabi Hazretlerinin bir sözü vardır. Getirse dahi Allah katından bin haber, şeriatı olmayanın sözüne itibar edilmezler. Şeriat yoksa bir insanın üzerinde, yani Allah kelamını anlatıyor, Allah'a dair, Allah'ı bilmeye dair bir takım ilimler dile getiriyor ama bakıyorsun ki namazını kılmıyor. Beş vakit namaz yok üzerinde. O tarz insanın sözüne itibar edilmez kardeşim. O tarz insanlar bir önder, bir rehber, bir öğretmen olarak görülemez. Arkasından gidilemez, izi takip edilemez. Bu hakikati de böylece tüm kardeşlerimiz anlamış bilmiş olsun. Evet, biz bu Allah'a yapacağımız yolculukta seyr-i sülük dediğimiz bu yolculukta öncelikle dedik Müslüman olduk. Daha sonra mümin olmanın yollarını aradık. Nasıl mümin olunabilir? Tevhid nedir? Allah nasıl birlenilir? Bunu öğreneceğiz. İşte bu bilgileri bize veren tasavvuftur. Tasavvuf İslam'ın özüdür. Dinin özüdür. Tasavvuf dinden ayrı bir şey değildir. Sanki İslam ayrı, din ayrı, tasavvuf ayrı gibi bir algı oluşmasın. Tasavvuf dediğimiz şey tamamen dinin özü, İslam'ın özüdür. Yani kişinin, kulun bir yaşayış şeklidir. Allah'ın emirlerini, Resulullah Efendimizin hadisi şeriflerini uygun bir şekilde yaşamak, yerine getirmek, emirleri, kuralları yerine getirmek şeklidir. İşte bu tasavvufu yaşamak gayreti içerisinde de değişik Ehlullah'a dair bir takım, işte Ehlullah'ın seçkinlerine dair kitaplar alırız, okuruz. Bu Ehlullah'ın yazmış olduğu bütün kitaplar aslında Kur'an'ın bize anlatan kitaplardır, eserlerdir. Kur'an'ı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadisi şerifini, yaşantısını bize anlatan, açan, izah eden eserlerdir. Dolayısıyla biz bu hadisi şeriflerden ne anlamamız gerekir? Manası nedir? Bu neyi ihtiva eder? Bunları bize Ehlullah eserlerinde açmıştır, dile getirmiştir. Birçok ehlullah vardır Allah'ın bu yolunda hakkı, hakikati dile getiren, açan. Yine ehlullah meşrep diyoruz biz buna. Meşrep her birinin fıtratı gereği, yaratılışı gereği, mizacı gereği bu hakikatleri belli usullerle, belli kaidelerle, belli kurallar çerçevesinde ifade etmişlerdir, açıklamışlardır. Biz de meşreben Muhyiddin İbni Arabi Hazretlerinin meşrebi üzerinden bu hakkı, hakikati dile getirip açmak, ifade etmek, anlamak gayreti içerisindeyiz.